Hayatım Çaykara, sayfa 31. Bombardıman. İkinci Dünya Savaşı'nı çok merak etmişimdir hep. Okullarımızda yakın tarih öğretilmediği için ancak kitaplardan veya televizyondaki belgesellerden bir şeyler öğreniyoruz. Benim aklıma gelen ilk şey hava bombardımanları. Onlarca şehir hava bombardımanları ile yerle bir edildi. Binlerce, belki de yüz binlerce ton bomba yağdırıldı şehirlerin üstüne. İkinci Dünya Savaşı denince akıl perdemdeki ilk görüntü bu bombardıman uçaklarının onlarca tonluk bombaları şehirlerin üstüne bıraktıkları, bombaların süzüle süzüle şeytani bir öldürücülükle hedeflerini bulmaları. Bir şehri ne kadar yoğun bombalarsanız o kadar çabuk yok edebilirsiniz. Ne kadar çok uçağınız ve bombanız varsa o kadar kısa zamanda etkisiz hale getirip yok edebilirsiniz o şehirdeki zenginlikleri, güzellikleri, güçlü gördüğünüz noktaları, tehlike oluşturulabilecek potansiyelde gördüğünüz toplu iğne ucu kadar küçük dahi olsa inatla bombaladığınız yürek ve beyinleri. Aslında keşif uçaklarının aradığı tek bir hedeftir her zaman. Öyle bir hedef bulunmalıdır ki sadece o hedef yok edildiğinde bütün şehir yok edilebilsin.